Şu memleketi hazır kazanılmış vatanı yönetemediler. Benim beyim gazi.
Düzelir diye bekliyoruz.
Değişmezse bu vatan düzelmez. Yeni mi geldiler de düzeltecekler?
Enflasyon
Yeni gelen hani vaat eder gibi yani neyi düzeltecekler? 22 sene neredeyse. Yani AK Parti yok bir. CHP de var. Niye? Yani gelsin bir de onu deneyelim. İmamoğlu zaten Cumhurbaşkanı. Hiç onu aklı şey yapma. Bunlar güle güle gitsin, yeniler geçsin. Bu kadar.
düzelteceğiz diyor.
Pardon, 25 yıldır ne düzeldi? Ne düzeldi? Satılmadık bir yerimiz kalmadı. Ne düzeldi 25 yıldır? Bu saatten sonra mı düzeltecekler? Batırdıktan sonra. İdareyi bilmiyorlar, ekonomiyi bilmiyorlar. Çok çok ucuz olan bir şey var, insan hayatı. Yani söyleyecek hiçbir lafım yok. Dolduk, inanın ki dolduk. Buraya kadar dolduk. Allah'ın adını kullandılar. Müslümanız dediler.
Pahalılıktır herhalde yavrum. Pahalılıktır. Başka ne olabilir? Bugün aldığımızı 2 gün sonra alamıyoruz aynı fiyata, aynı şeyle.
Neden böyle oldu sizce?
Vallahi çok güzel yönetiliyor Türkiye, ondan böyle oldu. <laughs> Ben de doğrusu bu yani.
Düzelteceğiz diyor çünkü Ekonomi Bakanı 2026'da enflasyon.
Ha, yeni mi geldiler de düzeltecekler? Yeni gelen hani vaat eder gibi yani neyi düzeltecekler? 22 sene neredeyse. Benim kızım yaşlandı ya, ilkokul 2. sınıfa gidiyordu. Anne diyor göre göre bıktık yani, aynı yüzü diyor ya, bıraksın millet, gençlere bıraksın birazcık ya, değil mi ama? Yeter artık ya.
Peki istiyor muyuz erken seçim?
Vallahi isterim. Niye istemeyeyim ki? Yeni bir insan gelsin daha iyi bizim için. Bir de onu deneyelim. Tamam, bunu 20 sene dile kolay bu. 20 gün değil, 20 yıl. Yeri herkes güle güle gitsin, yenisi gelsin güle güle yönetsin. Bakalım Türkiye'yi nasıl yönetir? Ama zannediyorum daha iyi oluruz. Bugünden çok daha iyi oluruz. Satılacak bir şeyimiz zaten kalmadı. Bütün fabrikalarımız gitti. Evet, limanlarımız gitti. Hangisini sayayım? Çok derdimiz var. İnşallah gelen insan, inşallah bir seçim olur. İyi bir insan gelir başımıza. Kim olursa olsun benim için şey değil yani, ama şu memleketi hazır kazanılmış vatanı yönetemediler. Hazır benim beyim gazi, biliyor musun? Şimdi demin daha Gaziler Derneği'nden geliyorum. Benim beyim gazi, paramparça. Doktorlar bir ay yaşamaz demiş bu vatan için. Ben derdim üzülme canım. Öyle deme hanım derdi. Bu kolaylıkla kazanılmamış bir vatan derdi. Her yediğin bir lokma ekmekte kanımın, içtiğin suda kanımın damlası var derdi, biliyor musun? Her taraf paramparçaydı beyimin benim. Onun için üzüntüden vefat etti. Kalp krizi geçirdi, üzüldü bu vatana. Başka hiçbir şey değil. Hakiki askerdi yani. Öyle hani şimdikilere bir şey diyemiyorum fazla. Öyle buyur gel sen de. Gel sen de yorum yap.
Buyurun siz de gelin.
Gel canım, gel yorumuna devam et.
Pahalılık ortalık ne? Paramız yetmiyor ki. Bir şey alırsak bir şey alamıyoruz. İnşallah düzelir diye bekliyoruz.
Düzelecek diyor.
Bakalım ne olacak?
Değişmezse bu vatan düzelmez. Bu şimdiki konumumuz değişmezse, yeni bir şey gelmezse değişmez. Aynı böyle gideriz.
Kim gelmeli?
Vallahi sana.
Var mı öyle birisi? Yani aklınızda.
Vallahi niye olmasın ki yani? Bu yok. Yani AK Parti yok bir. CHP de var. Niye? Yani gelsin bir de onu deneyelim. Şey değil yani, o benim babamın oğlu değil. Bu da babamın oğlu değil. İkisi de ayrı ama bir de onu deneyelim. Her şey böyle.
Mesela vatandaş İmamoğlu, Mansur Yavaş gelseydi keşke kazanırdı diyordu.
İmamoğlu zaten Cumhurbaşkanı. Hiç onu aklı şey yapma. Cumhurbaşkanı o. O gelecek. İmamoğlu da çok iyi bir insan. Yani bunlar güle güle gitsin, yeniler geçsin. Bu kadar. Çok daha iyi oluruz. Ben öyle görüyorum.
Bunları çok gördük. Kaç senedir.
Yeter 20 sene ya. Yani bal yiyen baldan usanırmış. 20 sene ye ye ne ne. Hadi Allah'a emanet olun çocuklar.
Hadi iyi günler.
Hadi yavrum.
Ekonomi var. Başka ne olabilir? Yoksulluk var, sıkıntı var. Var da var. Valla neye bağlayacağız? İdaresizliğe. İdareyi bilmiyorlar, ekonomiyi bilmiyorlar. Eğitim yok. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Artık Allah'a emanet yaşıyoruz yani. Ve Türkiye'de çok çok ucuz olan bir şey var: insan hayatı.
Düzelteceğiz diyor Ekonomi Bakanı.
Kim?
2026'da Mehmet Şimşek. Düzelteceğim diyor.
Pardon, 25 yıldır ne düzeldi? Ne düzeldi? Satılmadık bir yerimiz kalmadı. Ne düzeldi 25 yıldır? Bu saatten sonra mı düzeltecekler? Batırdıktan sonra. Önce batırdılar, şimdi toparlamaya çalışıyorlar. Ben emekliyim. Bağkur'dan emekliyim. Aldığım para 10 bin lira. Yemin ederim alıyorum. 3 gün sonra bu para bitiyor. Yani bir markete gidiyorsun, bir kahvaltılık alıyorsun. 1000 lira, 1500 lira paran gidiyor. Ve bu bir hafta idare ediyor. Abi bir gün, tek bir gün lütfen şu baştaki büyükler aşağıya insinler. Halkın arasında bir karışsınlar, bir görsünler. Acaba kendileri bir gün dayanabiliyorlar mı? Yani söyleyecek hiçbir lafım yok. Dolduk, inanın ki dolduk. Buraya kadar dolduk. Bittik.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Tabii ki olmalı, yeter, yeter. Zaten bu son seçimde şimdiki Cumhurbaşkanı'nın hakkı değildi, artık bitikti. Bitikti. Ama tercih bilemem. Halk onu seçti, bir şey diyemem. Ha, benim vicdanım rahat. Ben bugüne kadar asla şu anki hükümete oy vermedim. Vermem de. Yani biliyordum. Baştan zaten geldiklerinde Allah'ın adını kullandılar. Müslümanız dediler. Yok lojmanları boşalttılar. Herkes kirada oturacak bir gözdağı verdiler ilk geldiklerinde. Ondan sonra Türkiye'yi sattılar, bitirdiler. Ben yatıp kalkıp dua ediyorum. İmamoğlu geldi, en azından bu Kanal İstanbul'u gündeme getiremiyor. Yani onu da getirse zaten bittik. Bilmiyorum, o kadar doluyuz ki halk olarak.
Vatandaş biliyorsunuz. Vatandaşın hali Arap. Niye? Ne olacak böyle 10 lira maaşta ne olur? Ev kirası, hayat şartları, geçim. Zor. Baştakiler yiyor, bitiriyor.
Ya.
Düzelteceğiz diyorlar ekonomiyi.
Düzelmez. Bundan sonra kim gelse düzeltemez. Bitirmişler hükümet. Hükümet bitmiş, satmışlar her tarafı. Her taraf satılmış. Kimse düzeltemez. Anca Allah düzeltir bundan sonra. Nerede Atatürk gibi bir adam çıkacak da düzelsin. Bunlar herkes cebini doldurmaya bakıyor. Ben de Büyükşehir'den emekliyim. İyi çeksin, iyi söylesin. İstanbul Büyükşehir'den emekliyim, Büyükşehir'den.
Kamuda tasarrufa gidiyoruz diye ekonomiyi düzeltmek için Mehmet Şimşek.
Onlar bu boş şeyler ya. Boş. Öncekisi saraydakileri boşaltsınlar. O sarayın yediğinde neler olur neler. Nerede bu deprem paraları? Nerede bu paralar? İyi olan iyi. İyiyiz Allah'a çok şükür, her şeyimiz var ama lafta oluyor var. Hayat şartları görsün millet yolda pazardan topluyor yaşlılarımız, analarımız, babalarımız. Çöpten topluyor, çöpten duysunlar bunları. Ben bile 63 yaşındayım. Benim de iki oğlum var kızım. Gençler evlenmek istemiyor. Niye? Hayat şartlarını görüyorlar, baştakiler bitirdi. Onların çocukları dışarılarda yiyorlar, içiyorlar. Yazık değil mi bu vatandaşa ya?
Erken seçim olmalı mı?
Olmalı tabii olsun. Millet bıkmış zaten artık. Erken seçim olsun ama zanmasınlar ki daha iyi olur. Olmaz. Bundan sonra kim gelirse gelsin olmaz. Biz istiyoruz ki çok bir şey istemiyor ki millet. Ortam iyi olsun, geçim olsun. Başka bir şey istediği yok ki milletin. Ama bunlar öyle değil ki. Her tarafı sattılar, her tarafı. Bütün memleketimiz satıldı. Doğu da bizim, batı da bizim. Her taraf bizim. Kendi insanımız. Sattılar, her tarafı bitirdiler. Hala da satılıyor.
Hayat pahalılığı.
Ortak.
Herkesin ortak noktası hayat pahalılığı. Şey değil yani. Ekonomi kötü olduğu sürece yani bu böyle gidecek. Ekonomiyi düzeltmeleri lazım ki hayat pahalılığı.
Düzelmez.
Emekliye zaten ne veriyorlar ki? Emekliyiz. Ne veriyorlar emekliye yani? En düşük maaşla nasıl geçinecek o emekli? İmkansız yani.
Ekonomi Bakanı da 2026'da enflasyonu tek haneye düşüreceğim. Ekonomi iyileşecek diyor.
Olumsuz. Bence olumsuz. İmkansız yani bu vaziyetten. 2024'te 2025'te yapacaklar. 2024'te yapacaklardı. Şimdi ne oldu? 26'ya mı gitti yani?
Hedef 2023'tür diyor.
Yapacaksanız şimdi yapın. Evet. Yani ne oldu? Hiçbir şey yapmadılar. Daha çok vatandaşı daha çok dibe soktular.
Ne kadar iyi olmasını bekleyebiliriz ki? Ama toplumumuz buna alıştı bence. Aynen <laughs> alıştı bence. Ekonomi diye bir şey yok yani. Toplumumuz alıştı ve tepki vermiyor. Sizce de veriyor mu?
Peki, tepki vermiyor dediğiniz ama 2023'te çıkan seçim sonucuyla 2024'teki seçim sonucu çok farklı birbirinden. Bu bir tepki değil midir?
O bir tepkiydi tabii ki ama tepkinin sonuçları yoktu. Sadece yani kazanmış oldu CHP. AK Parti için o kadar önemli olduğunu zannetmiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimleri bence önemli olandı. Bence yani İstanbul'u yönetmek tabii ki onun daha iyi yapabileceği bir şeyler vardır diye düşünüyorum ama ne bileyim, benim düşüncelerim bunlar.
Erken seçim olur mu sizce? Olmalı mı ya da?
Erken seçim İstanbul için mi yoksa Cumhurbaşkanlığı?
Genel başkan.
Bilemiyorum, olabilir. Her şey olabilir. Bir gece kalkarız bakarız savaş olmuş.
Efendim seçim olmasını istemem. Neden? Çünkü insanlar birbirine yani kaos ortamı gibi, yani katılan var, katılmayan var gibi. Yani binlerce insanın yani bu seçimde olup da olmayacağını bilemeyiz ki. Yani kimin geleceğini de bilemeyiz. Herkes için hayırlısı olsun diyelim.
Ya maddi olarak görüyoruz her şeyi. Maalesef ki çocuğumuz olduğu için kiradır. Tek kişi çalıştığı için zor geçiniyoruz yani. Her türlü maddi. Maalesef ki fiyatlar bir türlü durmuyor. Her gün bir şeyleri bahane edip ve bu fahiş fiyatları yani ceza yazılıyor ama maalesef ki önünde durulamıyor. Niye? Onlar ceza kesiyor. Evet, parayı ödüyorlar ama sonra da maalesef bizden çıkarıyorlar bunun. Acısını bizden çıkarıyorlar. Yani buna kesin bir nokta koymaları lazım ve bu şeye bir çare bulmaları lazım. Gerçekten çocuklarımıza hiçbir şey alamıyoruz. Okula giden oğlum da var benim. Zor yani. Gittikçe zorlaşıyor ve bu fahiş fiyatlardan çok şikayetçiyiz. Market olsun, et olsun, yani her konuda. Giyim olarak, ulaşma olarak bu konuda maalesef ki şikayetçiyiz.
Bakın da 2026'da düzelteceğiz ekonomiyi diyor.
Ben hiç öyle zannetmiyorum. Üstünden kaç sene geçti. Devamlı öyle bir şeyler umut veriyorlar ama öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü gittikçe kötüye gidiyoruz. İyiye gitmiyoruz. Ben o şekilde düşünüyorum.
Sizce erken genel seçim olmalı mı?
Eğer ki bizim faydamızaysa olmalı. Ama değilse aynı şekilde devam edecekse yani olmasa da olur. Hiç fark eden bir şey yok. Sadece şu fahiş fiyatları bir an önce durdursun. Serbest piyasa diye bir şey olmuş. İsteyen istediği şekilde fiyatı koyuyor. Olan milleti oluyor. Ne olursa olsun maalesef ki meclise hiçbir şey olmuyor. Bizlere oluyor. Ve biz sıkıyoruz kemerleri. Sıktıkça sıkıyoruz.
Adalet yok, bir şey yok. <laughs> Adalet yok.
Gündeminizde ne var abi?
Üzerimizde.
Gündem, gündem. Gündem.
Gündem, <laughs> ben de üzerinde zannettim.
<laughs>
Kulaklarım iyi değil, kusura bakma. Vallahi.
Estağfurullah.
Vallahi dün bayram vardı, 19 Mayıs vardı. Evet, Atatürkçülük konumuzdu. Atatürk'ün önemini bu sene daha iyi yansıttılar. Gerçekten bu bakımdan memnunuz. Atatürkçülüğü yanlış tanıyor insanlarımız. Cumhuriyeti kuran Atatürk'ümüz ilk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra başarı gösterdi, şey yaptı ama Osmanlı'nın devamı olarak görülmüyor. Hani son şeylerde bu yansıtılıyordu. Ama bunun önemini dışarılarda görünce kutlamalarda halk anlamıştır zannedersem. Atatürk'ü gerçekten yaşamak gerekir, bilmek gerekir. Ekonomik sorunlar, mesela halkın geçimi, insanlar böyle dışarıdan yiyeceklerini almakta zorluk çekiyor. Ondan sonra faturalarını ödemekte zorluk çekiyor. Acıkınca mesela beslenme masrafları var mesela. Halk mesela iki kişi, üç kişi olduğu zaman birbirinizinkini öderdik eskiden. Şu anda ödeyemiyor kimse kimseninkini. Herkes kendininkini ödemek zorunda kalıyor. Toplum yozlaşıyor bu şekilde. Ondan sonra alım gücü çok azaldı. Bunu ama sistemle alakası var, şeyle alakası yok zannedersem, yönetimle alakası yok. Bunun bir gerçek çözümünü yaratmak gerekiyor. Böyle ama kim yapacak?
Halk da mutlu olacak.
Bunu Ekonomi Bakanı mı yapacak? Enflasyona mı dur diyecekler? Bunu bir şekilde önlenmesi lazım.
2020.
Mehmet Şimşek, o zaman kutluyorum kendisini. Zaten hiçbir problem yaşamıyor halk. Sistem sürekli devam ettiğine göre 20 seneden beri hani herkes memnun olduğuna göre sadece ekonomik sorunlardan bu şey yansıttılar zaten. Hani son şey oylarla ilgili. Onlardan yana şikayetçileri var halkın. Ben halkın adına konuşuyorum ama ben herkesin düşüncesi farklı olabilir ama ben de bir birey olarak düşüncemi söylemek istiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi bizim gençlerimiz, aileler çok zor şartlar altında çocuklarını üniversiteye gönderiyor bir ümit ışığında. Sonra çocuk okulu bitiriyor ve herkese de kötü örnek oluyor. Şöyle işsiz kalıyor, mesleğini sürdüremiyor. Nedir bu öğretmen ataması? Yok efendim bankacılık okuyor çocuk. Gidiyor hiç alakası olmayan bir işi yapmak zorunda kalıyor. Çünkü paraya muhtaç, ekonomi el vermiyor. Bunlar yanlış. Çok üzülüyoruz bu durumlara. Bir KPSS sınavı tutturulmuş. Gene de adamın olmadan hiçbir yere varamıyorsunuz. Çok acıklı bir şeyler yaşıyoruz. İçten içe acımızı kimse duymuyor, feryadımız. Hiçbir yüzme olanağı, denize girme olanağı yok. Madem ki yok, belediyemiz kuru park açacağına gençlere yüzme alanları, eğlenme alanları sağlaması gerekiyor. Halk bunları istiyor ama açıklayamıyor. Bunları bilmiyor mu yani büyüklerimiz?
Abi ekonomi en büyük sorun. Ekonomi çok büyük abi. Alım gücü az. Bazılarının gücü fazla baba parasıyla abi. Ama biz kendimiz çalışıyoruz. Ediyoruz abi. Çok şükür bir şeyler de yapıyoruz.
Düzelir mi sence bu ekonomi?
Abi bence düzelmez yani, böyle girecek sonuna kadar, nereye kadar giderse. Herkesin belki alım gücü hiç olamayacak. Bazılarının olacak. Bilmiyoruz abi. Hayat nasıl olacak?
Peki erken seçim olmalı mı sence?
Abi bence olmalı abi. Bence olmalı. Çünkü olmuyor abi, böyle olmuyor. Her zaman değişiklik iyidir abi. Her zaman değişiklik iyidir abi. Aynı adam kalırsa ülke böyle devam eder. Daha kötüye gider. Daha boktan, affedersin ama daha kötü olur abi. Değişmesi lazım abi. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir'de adam çok güzel şeyler yaptı abi. Gençler için neler yapmadı ki abi adam. Çok iyi adam abi. Helal olsun. Tebrik ederiz onu.